Merhaba arkadaşlar, sizlere yardımcı olabilecek bir video çekmeye karar verdim. Yeni yeni bu sosyal medya olayına atıldık. Biraz video çekmeye başladık. Kendi çapımızda eğlenmeye başladık. Eğlenceli e, halimizi sizlere yansıtmaya çalışıyorduk. Şimdi böyle bir şey yaparken, böyle projeler, bir şeyler uygularken de bazı yardımcı aparatlar isteniyor. En çok kullanılan yardımcı aparatlardan bir tanesi tripod, ikincisi ring light. Yani ring light dediğimiz bu yüzük halka şeklindeki led ışık. İşte bunun karşısında videolar çekiliyor, daha net gözüküyor falan. Bunun yaklaşık üç dört gün araştırmasını yaptım. Elde ettiğim birkaç marka oldu ama o markaları birebir bulamıyorsunuz. Daha doğrusu girdiğiniz site ismi veremiyorum ama genel anlamda satılan yerlerin birçoğunda, o toplu satılan, yani herkesin bilebildiği sitelerin çoğunda girdiğinizde koydukları resimle gelen ürün çok farklı oluyor. Yani yorumlara çok dikkat ettim. Ta ki bir tane e, bir satıcı bulana kadar o satıcı fotoğrafın kendisi çektiği çok belli. Ondan aldık ürünümüzü. Ürünümüz geldi. Daha önceden de bu ürünü zaten bir başka kullanıcıda gördüğüm için aldım. Bu tripodu, ring light'ımız altı inçten başlıyor küçük masaüstü için. altı, on, on iki, on dört, on sekiz, yirmi iki falan gidiyor böyle. Bence ilk başta on dört inç alın. Niye diyeceksiniz? on iki inçlik yeter normal. Hatta on inçlik bile yeter. Fakat on dört inç e, size kullanış açısından ve aydınlık açısından çok çok ideal. Ortasında telefonun e, durduğundaki konumu, telefonun ışığa karşı gölgesini olmayacak. Yani ışık vurduğunda telefon ona bir gölge yapmayacak. Tam ortasında kalıyor. Gayet kullanışlı. Benim düşüncem on dört inç ve ben de on dört inç aldım. Markasını özellikle bu şekilde gösteriyorum ki bunu görün. Hani alacağınız zaman eğer bu ürünü görürseniz alın. Çok hoşuma gitti. Şimdi ürünü beraber açalım. Önce şu tripodumuzu indirelim. Ürünümüzü, oh. Ürünümüzü çıkarttık. Kutumuzu şöyle kenara bırakalım. Şimdi ürün içeriğinde arkadaşlar şöyle öncelikle size göstereyim. Ürün içeriğinde telefon tutucu aparatı, güç kaynağı, kontrol tuşunun olduğu kablo, ring light ve üstünde zaten telefon tutucu yeri kendi üstüne sabit. Bu arada şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben zaten daha önceden açmıştım. Oradan biliyorum. Şöyle bir avantajı var. Bu gördüğünüz yer komple metal arkadaşlar. Bu da metal. Yani burası ve burası metal. Yani ön yüzeyini çevirdiğinizde herhangi kabartmalı değil. Birebir buna göre sıfır. E, top baş olması, video çekerken hani istediğiniz yöne rahatlıkla çevirebiliyorsunuz. Telefonunuzu rahat tutuyor eğip kaldırmada. Şimdi ürünümüzü size kuralım. Ürünü kurarken şöyle bir şeye dikkat edeceğiz. Telefon takılacak yerde. Önce şu telefon tutan aparatı şöyle yakından göstereyim. Bu aparatın şurada küçük bir yeri var. Küçük bir parçası. Bu parçayı açıyoruz. Bu halkayı buraya takıyoruz. Daha sonra burayı böyle yakından göstereyim. Şurada daha net olabilir. Burayı buraya geçiriyorum.
Daha sonra bu alttaki vida olan kısmı zaten aynı vida şeklinde takıyorsunuz. Kurulum çok basit. Yatay olarak da kullanabilirsiniz, dikey olarak da. Zaten telefonunuz her türlü sığacaktır. Hani bunu şöyle düşünelim. iPhone telefonum dikey taktım. Ben bunu yatay kullanmak istediğimde çok basit. Arka taraftan bunu çevirdiğim anda yatayda kullanabiliyorum. Dikey kullanmak istediğinizde dikey de çeviriyorsunuz. Bu arka kısmının en büyük avantajı bu. Yani buranın yuvarlak olması. Yani yatay veya dikey olarak sıkıntı yaşamayacaksınız. Burayı taktıktan sonra arkadaşlar önce şunu bir açalım. Daha sonra burayı açalım. Güç kaynağı ile light'a giden kablonun şöyle bir bağlantısı var arkadaşlar birbirine. Bir dişi bir erkek şeklinde, çok basit. Bunu takıyorsunuz. Güç kaynağımıza şimdi elektrik vereceğiz. Ondan önce bence bir tripodumuzu bağlayalım. Bir de tripodumuzu açalım. Tripod beklediğimden çok çok uzun geldi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Tripodun boyutu iki metre. Yani epey uzun. Fakat e, ürün bize geldiğinde üründe ufak bir problem yaşadık. E, daha doğrusu yani problem varmış. Hemen şirkette görüşüp aldığımız yerde sağ olsunlar değiştirecekler ilk kargoyla. Şurada şöyle bir hata geldi. Bakın bunlara dikkat edin, vida sıkışmıyor sonra. Vida ile birlikte dönüyor ve atıyor. Bu tarz şeylere dikkat edin. Ben geldi geldiğinde kontrol ettim. E, görür görmez zaten haber ettim. Ben size şöyle açılışını göstereceğim. Açılış ve kullanışı çok basit arkadaşlar. Önce şuradaki burayı gevşetiyoruz. Gevşettiğimizde buralar açılmaya müsait, oynamaya müsait oluyor. Yani buradan tutup yukarı doğru bu orta çubuğu çektiğimizde ayak şeklini siz ayarlayacaksınız. Nasıl durmasını istiyorsanız yerde. Çektiğimizde kuruluyor. Çok basit bir kurulumu var. Şöyle kurduk. Tekrar aynı vidayla sabitliyorsunuz. Aynı vidayla sabitliyorsunuz. Ben size şunu şöyle yine de ufaktan gevşetip hareket ettirdiğimi göstereyim. Bakın arkadaşlar, boyu görebilecek misiniz tamamını bilmiyorum ama yani gerçekten benim boyum bir yetmiş sekiz. Epey fark var. Hani epey epey fark var. Daha bunun üstüne bir de ring light takacaksınız. Hani onun da boyutunu gördüğünüz gibi epey uzun. İç çapı otuz altı, iç çapı e, yanlış hatırlamıyorsam otuz ya da yirmi sekiz santim burası. Şimdi otuz altı yaklaşık bir sekiz dokuz santimde burası var. Yani ortalama bir kırk beş santimde bu var. iki metrenin üstünde kırk beş santimde bu. Yani iki buçuk metreye yaklaşıyor. O yüzden yani boy fazlasıyla yetiyor. Ben şu e, vidalı yer sıkıntılı olduğu için şuraya indireceğim arkadaşlar. Sadece şu üst kısmını sabitleyeceğim. Sağa sola böyle yine dönüyor, oynuyor. Sıkıntı yok hani ring light'ı ayarlamak için. Ring light'ın burada iki tane vidası var arkadaşlar. Bu buraya ilk oturduğunda şöyle size doğru takayım. Yani buraya ilk oturduğunda tam girecek. Girdiğinde sabitlemek için. Yani bununla ekstra bir işiniz olmayacak. Bunu bir kere sabitliyorsunuz. E, ring light'ın aşağı ya da yukarı eğiliminde kullandığınız tek vida bu. Zaten bunu söktüğünüzde ikisi de metal olduğu için çıt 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 ederek şu an siz duymuyor olabilirsiniz. Bu arada böyle tırnaklı yerler var. Oraya geliyor. Nasıl durdurmak istiyorsanız o şekilde bırakıyorsunuz. Şimdi biz bu şekilde ayarlayalım. Işığımızı takıyoruz.
Şimdi arkadaşlar elektriği verdikten sonra zaten elektriğin olup olmadığını da şuradan anlıyorsunuz. Bakın burada tuşta bir mavi ışık yanıyor. Dört tane tuşumuz var. Tuşlardan bir tanesi açma kapama tuşu. Bir tanesi mod değiştirme tuşu. Bir tanesi ışığı azaltma, bir tanesi ışığı e, çoğaltma, yani gücünü artırma. Şimdi ben size ışığımızı açacağım. Bu ışığımızı açtık. Ekranda da görüldüğü gibi epey canlı. Bu beyaz arkadaşlar. Bu sarı. Bu da gün ışığı modu. Bilmiyorum şu an orada ekrana nasıl görünüyor ama umarım size yansıtabilirim. Beyaz olan, sarı olan gün ışığı modu. En çok kullanılan şey zaten gün ışığı. Bunu da kısabiliyorsunuz. Gücünü azaltarak kısabiliyorsunuz. En kısık hali bu. En şiddetli hali de bu. Epey aydınlatıyor. Işıkları kapatacağım. Buraya geçeyim. Kendimi çekeyim. Şöyle yapayım. Şu an ben telefonu buraya takmadım ama şu an ışıkları kapattığımda ne kadar net görünüyorum. Tamamen karanlık bir ortam. Herhangi bir ışık yok. Normalde buraya taktığınızda daha e, hani telefonun kendi yeri burada olduğu için e, açısından dolayı sanırım daha net görüntü alacaksınız. Fazlasıyla yetecek. Mesela şu an size modları da değiştireyim. En azından görmüş olursunuz. Şu beyaz modunda, bu sarı modunda ki pek e, tavsiye etmiyorum. Bu da gün ışığı modu. Gün ışığı modu gerçekten çok güzel. Hani genelde kullanılan zaten gün ışığı modu. Ürünümüz bu şekilde. Şimdi bir de tripoda takarak görüntü yapmaya, e, görüntü aktaracağım size. O da tamamen karanlık. Sadece ring light'ın ışığıyla görüntü veriyorum. Şimdi ışıkları açayım. Bu da normal ev ışığındayken e, ring light'la beraber e, aldığınız görüntü. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ee, özellikle tekrar şunu son yine göstermek istiyorum. Ben çok araştırdım. Yani fiyat konuları zaten epey değişik. Aldığım fiyatı da e, alt tarafa açıklamalar kısmına atacağım. Aldığım linki yerinde linkini atacağım sizlere. Yani ben bunu aldım. Çok memnunum. Ürün kalitesi de güzel. Ee, dediğim gibi bazı, çoğu yerleri metal olması birçok e, avantaj veriyor. Çünkü çoğu malzeme plastik olunca çabuk kırılıyor, çabuk bozuluyor. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızı zaten böyle göreceksiniz. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İlk defa havuçsuz bir video çekiyorum. Bunun da ayrıntısını unutmayın. Ha bu arada şu son cümleyi söylemeden edemem yani. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.